Mineraller su ve besinlerle vücuda alınır. Çünkü mineralleri vücudumuzda üretebilme imkanımız yoktur. Besinlerle hazır almak zorunda olduğumuz bileşiklerdir. Bazı mineraller organik bileşiklerin yapısına katılabilir. Mesela enzimlerin yapısına katılan mineral çeşitleri vardır. Bazıları ise hücre ya da hücre arası sıvıda bulunur ve bu ortamların yoğunluğunu dengelerler. Sağlıklı bir yaşam için mineralleri mutlaka almamız lazım. Çünkü mineraller bizim vücudumuzda düzenleyici görev yapar, metabolik faaliyetleri düzenler. Bununla beraber bazı mineral çeşitleri özellikle yapıya katılır. Hücre içi veya hücre dışı sıvıların yoğunluğunu ayarlayan minerallerin çoğu tuz şeklindedir. Canlılarda bulunan bazı mineral çeşitleri, önemli mineral çeşitleri ve işlevleri şu şekildedir. Kalsiyum minerali kemik ve dişlerin yapısına katılır. Özellikle burada depolanır. Vücudumuzda en fazla bulunan mineral çeşidi kalsiyum mineraldir. Kanın pıhtılaşmasında, sinirsel iletimde, kasların çalışmasında ve bazı enzimlerin çalışmasında görev yapar. Evet, eksikliğinde büyüme bozuklukları, kasların kasılma bozukluğu, sinirsel bozukluklar görülebilir. Magnezyum özellikle kemiklerin yapısına katılır ve bazı enzimlerin, solunum enzimlerinin bazı çeşitlerinin çalışabilmesi için görevli olan bir mineraldir. Aşırı duyarlılık, eksikliğinde aşırı duyarlılık, böbrek rahatsızlıkları ve sinir sistemi bozuklukları ortaya çıkar. Sodyum vücudumuzun su dengesinin ayarlanmasında görev yapan bir mineraldir. Bununla birlikte kas ve sinirlerin çalışabilmesi için gereklidir. Potasyum sinirsel iletimde rol alan bir mineraldir. Protein sentezi ve vücudun asit-baz dengesinin ayarlanmasında görevlidir. Klor midenin salgısında bulunur. Yani midenin salgısı neydi hatırlayacak olursak, mide salgısında yer alır derken hidroklorik asittir, mide asidi. Demek ki mide asitinin yapısında klor var. Vücudun su dengesinin, asit-baz dengesinin korunmasında ve sinirsel iletimde yine klorun önemli bir rolü vardır. Fosfat aslında fosforik asit formunda bulunur. Özellikle DNA'nın, RNA'nın ve ATP'nin yapısına katılır. Bununla beraber hücre zarının temel maddelerinden olan fosfolipidlerin yapısında fosfat bulunur. Kemik ve dişlerin yapısında bulunarak kemik ve dişlerin sertlik kazanmasında da fosfat önemli bir rol oynar.
Kandaki fosfat miktarı kalsiyum miktarı ile orantılı olarak bulunur. Fosfor azlığı kemiklerde mineral kaybı ve güçsüzlüklere, iskelet yapısının bozulmasına neden olur. Kükürt bazı amino asitlerin yapısına katılır. Zehirli maddelerin zehirsiz hale getirilmesinde önemli bir rolü olan mineral çeşididir. Demir, vücudumuzun önemli bir maddesi olan hemoglobinin yapısına katılır. Solunum gazlarının taşınmasında çok önemli bir rolü vardır. Bununla beraber hücre solunumunda elektron taşıma sisteminin pek çok elemanın yapısında demir bulunur. Eksikliği durumunda halsizlik, kansızlık, zayıflama gibi durumlar ortaya çıkar. İyot, vücudumuzda az bulunmakla beraber önemli bir mineraldir. Tiroid bezinin tiroksin hormonunu üretebilmesi için iyota ihtiyacı vardır. İyot eksikliğinde yeterli tiroksin salgılanmaz. Dolayısıyla guatr hastalığı ortaya çıkar. Eksikliğinde zeka geriliği ve guatr gözükür. Bakır bazı enzimlerin yapısına katılır. Bakır, demirin hemoglobine bağlanabilmesi için de gerekli olan bir mineraldir. Çinko önemli bir mineraldir. İnsülinin yapısına katılır. İnsülin kan şekerinin dengelenmesinde görevli olan hormondur. Bazı enzimlerin yapısında çinko bulunur. Dolayısıyla çinko eksik olursa vücudun kan şekerinin dengelenmesinde problemler ortaya çıktığı gibi büyüme ve gelişme bozuklukları görülebilir. Aşağıda verilen minerallerden hangisi kas kasılması ve kanın pıhtılaşmasında görev almakla birlikte kemiklerin yapısına da katılır? Bakın soruda verilen 3 özellik var. Kasın kasılması 1, kanın pıhtılaşması, kemiklerin yapısına katılma. Kanın pıhtılaşmasında magnezyum görev yapmaz, demir görev yapmaz, sodyum, iyot görev yapmaz. Hangisi görev yapar? Burada 3 görev bir arada taşıyan kalsiyumdur. Tek görev gibi düşünsek mesela kas kasılmasında magnezyum da etkili olabilir. Evet, ama 3 görevi bir arada yapan mineral kalsiyumdur. İnsan midesi çok asitik bir ortamdır ve ancak bu kadar yüksek asitik ortamda çalışan pepsin enzimi proteinleri sindirir. Hangi mineralin azlığı sonucu protein sindirimi olumsuz etkilenir? Hatırlarsak konu anlatımında bahsetmiştik. Mide asidi vardı. Mide asidi pepsin enziminin aktifleşmesini sağlar. Yani pasif salgılanan pepsinojeni aktif pepsine dönüştürür. Peki bu mide asidi hangisiydi? Hidroklorik asit değil mi? Hidroklorik asitin yapısında bulunan mineral ise klor mineraldir. Klor az olursa proteinlerin sindirimi bu durumdan olumsuz etkilenir. Çünkü pepsinojen enzimi aktifleşerek pepsine dönüşemez.
Evet. Yukarıda özellikleri verilen mineral hangisidir? ATP'nin yapısına katılır. ATP'nin yapısında bulunan mineral fosfattır. Nükleotitlerin yapısına katılır. Nükleotitlerin yapısında bulunan mineral yine önemli mineral fosfattır. Azlığında kemiklerde mineral kaybı görülür. Bu da doğrudur. Çünkü kalsiyumla fosfat arasında bir mineral dengesi vardır. Bu da fosfata ait bir özelliktir. Dolayısıyla burada cevabımız ne olacaktır? B şıkkı, yani fosfor olması lazım. Yukarıda özellikleri sayılan mineral hangisidir? Kana kırmızı rengi verir. Bu özellik bile tek başına yeterlidir bakın. Kana kırmızı rengi veren hemoglobin maddesidir. Hemoglobinin yapısında bulunan mineral ise demirdir. Hemoglobinin oksijen taşınmasında demir görev alır. Bazı enzimlerde kofaktör olarak demir görev yapar. Mesela elektron taşıma sisteminin bazılarının yapısına katılarak orada kofaktör olarak görev yapabilmektedir. Dolayısıyla buradaki cevabımız demir olmalıdır.